Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni gelen hava yardımı karnavalını tamamen bir incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burada ciddi manada kupon kasabileceksiniz. Tabii ki ne kuponu? Avantaj takasında kullanabileceğimiz bu avantaj dükkanında aslında şuradaki avantaj kuponunu arkadaşlar kasabileceksiniz. Yeni set geldi bu arada, biliyorsunuz bunu soruyordunuz ne zaman gelecek diye. Şu an aktif arkadaşlar, onu da söylemiş olayım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdi etkinlik kısmından hava yardımı karnavalına geliyoruz abi. Buraya geldik bak. üç yüz burada var, dört yüz burada var. Seti zaten sekiz yüz hallediyorsunuz. Şimdi birincisi şuradan bir başlayalım. Etkinliğin bitmesine yirmi üç gün var diyor. yedinci ayın yirmi beşi ile sekizinci ayın on yedisi aralığında giriş yap ve üç yüz avantaj kuponu al. Al diyelim abi. Hoppa, süper. Şöyle bir bakalım hemen. Geldi mi setimiz? Winner winner chicken dinner. üç günlük, tabi bu şimdilik süreli bunlar. Hemen şöyle bir geçelim. Diğer şeyimiz ne geldi? Emoji. Bu aslında bunu biliyorsunuzdur. Bir teknenin önünde bir çocuk böyle danslar falan yapıyor. Bununla alakalı video çekilebilir aslında. Böyle bir dans, tekne yarışı dansı diye bir dans arkadaşlar. Bence güzel. Bir de ne gelmişti? Ee, jeton gelmişti değil mi? Aynen. Benim bin olmuş ha. Ben bitirdim mesela bak. Şimdi yapacağım şeyi göstereyim arkadaşlar size. Al. Seti al. Tamam. Hadi setin kafasını da al. Tamam. Geriye kaldı iki yüz. Dansı da al. Bitti. Bundan sonra kasacağım avantaj kuponlarını avantaj jetonu alacağım arkadaşlar. Yani herhangi bir sıkıntım olmayacak. Yani yok jetonum şeyin e, kuponum kayboldu veyahut da işte değiştiremedim falan filan derdi olmayacak arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya tekrardan. Burayı anladınız. Giriş yaparak bunları alabiliyorsunuz. Bir diğeri şu kısım. Sürpriz hava yardımlarını aç ve bir telefon, fiziksel tişört. Şunları fiziksel olarak yani normal adresinizi alabiliyorsunuz. İncele diyelim abi. Hemen girelim.
Gördüğünüz gibi girişimizi yaptık arkadaşlar. Burada yine ortada ödüller var. Öğelere al dediğinde burada işte yirmi şeye, aslında şuradan da gösterebilirim. E, hava yardımı kuponuna arkadaşlar buradan alabiliyorsunuz. Şunda mesela tişört sınırı bir diyor. Dansı kalıcı alabilirsiniz. Bunlar tabii, şunlar fiziki değil. Bunlar normal. Ama şuradakiler fiziki arkadaşlar. Bunu yapmanız için tabii burada açılış yapmanız lazım. Bir çek diyor. Bizim şeyimiz yok. Burada ne diyor? Hakkın yetersiz diyor. Bir sürpriz hava yardımı silahı indi. iki bin yirmi beş hava yardımı kuponu almak için maça başlansın mı? Buradan maça gireceksiniz arkadaşlar. Otomatikman sizi maça atacak. O yeni gelen drop'tan da bu kuponları alacaksınız. Şimdi oraya girdiğimizde tekrardan bunları böyle hızlıca size anlatmak istiyorum. Buraya girdik. Siz buraya girdiğinizde bölgenizi seçiyorsunuz ve bölgenizi arkadaşlar değiştiremiyorsunuz daha sonra. Ödüllere bakarsak şöyle bir Infinix Hot altmış i diye bir telefon var. Tişört var. Kulaklık var. Saat var. Ekstradan bu normal şey herhalde. Bu fiziki, bu fiziki değil. Bu şunlar oyun içi arkadaşlar. Şunlar fiziki ödüller. Bu da aynı. Yine süresi yirmi üçüne kadar bitiyor. Ayın yirmi beşinde başlamış. Ayın on yedisine kadar arkadaşlar. Buradan da bu ödülleri arkadaşlar alabilirsiniz. Bir kere de paylaştığınızda bunu arkadaşlar normal otuz A G'de alabiliyorsunuz. Hemen oraya girince verecek mi hocam, merak ettim. Verdi. Alalım abi. A G'mizi de aldık. Gelelim bir diğer olaya. Burada bedel desen tıkladığınızda size avantaj dükkanı atıyor ve seti satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları aldık zaten. Şu kısma sürpriz hava yardımı partneri hesaplaşmasına katıl ve dört yüz avantaj kuponu al. Çok iyi abi. Burada şimdi yine bölgenizi seçiyorsunuz. Ben Türkiye olarak seçtim. Buradan istediğiniz işte bunlar P U B G Mobile'in seçilmiş yani yayıncıları, ünlü yayıncıları diyebiliriz. Bizden bildiğim kadarıyla sadece Barış var. Buradan şuraya tıkladığınızda diyor ki şanslı hayran ödülü Apple iPad mini yedi. Şimdi bu ödülleri kazanabilmeniz için buradaki e, şeylere hangi e, YouTuber'ı veyahut da işte beğendiğiniz oyuncu kimse onu seçiyorsunuz. Biz buna like atalım Barış'a. Hemen şöyle bir tanemizi kullanalım arkadaşlar. Sonra burada birinci olduktan sonra arkadaşlar bunlar size ödül kazanma şansınız oluyor verdiği ödüllerden. Yani burada nasıl söyleyeyim, etkinliğin bitmesine dokuz gün var arkadaşlar. E bununla mesela tıkladığınızda yani telefon alma ödülünüz olabilir. Farklı farklı P U B G Mobile Summer tişörtü diyor. Farklı farklı ödüller var. Siz hangisini seçerseniz, hangisini desteklerseniz, eğer o birinci olursa arkadaşlar oradan da bunu halledebiliyorsunuz. Sağ tarafta da arkadaşlar açtığınız kadar, kullandığınız oy kadar şey alıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi burayı dört yüz yaptığınız, on sekiz kere açtığınızda da arkadaşlar burası da dört yüz avantaj kuponunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Bu arada arkadaşlar oylama e, bildiğim kadarıyla e, yirmi beş ile otuz biri arasında devam edecek. biri üçü arasında da arkadaşlar e, ne olacak? Tarihler arasında en çok oy alan içerik üreticisi lider hava yardımı ortağı olacak arkadaşlar. Ve büyük bir ihtimalle uçağın arkasına böyle kağıt gibi bir şey sallanıyor. Orada onun ya resmi olabilir, farklı şeyleri paylaşılacak arkadaşlar. Şimdi evet, bunu da söyledikten sonra buradaki ödüllerden de bahsettikten sonra size arkadaşlar. Ha, bu arada şuradan biletler kazanabiliyorsunuz. Oyuna gir, klasik işte modda üç beğeni yer, yüz hasar ver. Bunları toplayarak buradan yine oyunuzu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burayı da kaçırmayın derim. Şimdi bir diğer kısım, bunu söyledik, burayı anlattık, burayı anlattık ve burası günün ilk maçında artı on sıralama e, ilerleme puanı demiş. Bu artık bu farklı bir şey. Bunun ekstra bir ödül kısmı yok. Sadece e, rank kasarken eskiden biliyorsunuz sezonun sonuna doğru veriyordu ya böyle artı on, biraz daha fazla puan kasmak için. Onu da oraya koymuşlar arkadaşlar. Onu da oradan halledebiliyorsunuz. Yani bu kısımda size ekstradan farklı bir şekilde gösterebileceğim bir şey E, eklendi mi oyuna bilmiyorum. Bu videoyu çekerken şu an sabah çekiyorum ama burada farklı bir şey var mı? Yok. Artık ekstradan bir şey gelirse yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Hava yardımı karnavalı. Bu avantaj bilmem ne etkinliği şeyi vardı burada. Bilgisi vardı. O kalkmış herhalde değil mi? Aynen. Neyin ne zaman geleceğini gösteriyordu. Evet, o kalkmış. Bu şekilde bence güzel, eğlenceli bir etkinlik olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Kesinlikle bence bunların hepsini yapın. Çok hızlı bir şekilde de hem kuponlarınızı kasarsınız hem de burada belki fiziki ödül de alabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet gençler, umarım video sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Özellikle de açıklama kısmındaki videonun WhatsApp kanalımız var. Bizi oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Oradan da videolarımızı paylaşıyoruz, güncellemeleri paylaşıyoruz. Hani YouTube'dan bildirim gelmeyebiliyor arkadaşlar. Oradan direkt video önünüze düşüyor. WhatsApp üzerinden de bizi izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca hem U C etkinlikleri oluyor P U B G Mobile'in düzenlemiş olduğu. Onları da oradan paylaşıyoruz. Ve güncellemeler geldiğinde güncellemeyi en erken yapmak istiyorsanız bizim WhatsApp kanalımızı da takip edebilir. Oradan da güncellemeyi en erken bir şekilde yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.